Survivor yetmiş dokuzuncu bölüm fragmanından hepinize merhaba arkadaşlar. Survivor'da eleme günü olan yetmiş dokuzuncu bölümde neler olacak? Kim eleniyor? S M S sıralaması nasıl? Diskalifiye olayı mı var? İletişim ödülünü kim kazandı? Hepsi ve daha fazlası şimdi videomuzda. Öncelikle Survivor haberlerinin tek adresi olan kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Ve lütfen videoyu üç saniyenizi ayırıp like atmadan geçmeyin. Survivor'da stresli bir haftayı geride bıraktıktan sonra yeni bir haftaya giriş yaptık. Ama bu haftada yine tartışmalar, olaylar bizi bekliyor. Çünkü bugünkü İsmail Dora tartışması ve Melis'in çıldırması buna örnek olabilir. Ama bunu doğal karşılıyoruz. Çünkü artık Survivor'da sonlara doğru yaklaşıyoruz. Her yarışmacı kendini göstermek, S M S'lerini yükseltmek, Türk halkının önünde kendini yükseltmek istiyor. Bu gayet doğal. Artık çeyrek finale de az kaldı. Survivor'da yeni bir döneme başlıyoruz. Bu yüzden elemeler çok önemli. Survivor'da yetmiş dokuzuncu bölümde bir eleme olacak ki biz kimin eleneceğini günler öncesinden size söyledik. Bunu sadece kanalımızı takip edenler biliyor. Survivor'da bugün bir iletişim oyunu oynanacak. Bu oyunda ünlüler takımını avantajlı görüyorum. Çünkü geçtiğimiz son bir ayı fırtına gibi estirse de son iki üç gündür gönüllerin gerisine düştüler. Son iki üç oyunda ki bunların biri dokunulmazlık oyunu gönüllülere kaybettiler. Bunun üstüne geçtiğimiz hafta iletişimi de kazanmışlardı. Bu hafta da kazanacaklarını düşünüyorum. Aileleriyle telefondan görüntülü konuşmak için kıyasıya bir yarış içinde olacaklar. Tabii ki bu yarış anında yine tartışmalar bizi bekliyor. Diyeceksiniz ki Survivor'da tartışmanın, kavganın olmadığı gün var mı? Hayır, tabii ki yok. Acun Bey'in de istediği zaten bu. Biz gelelim eleme konseyine. Survivor'da bugün bir eleme olacak. Ünlüler takımından İlayda, Gönüllüler takımından Aleyna Çalışkan aday olmuştu. Ve S M S birincisi olan kişiler birer aday daha çıkartacak. Ünlülerde İsmail Balaban'ı birinci bekliyorum. Ama tabii ki Batuhan'dan da bir atak gelebilir. Benim iki gün önce dediğimi hatırlıyorsanız ben bu hafta eleneni S M S birincisi belirleyecek demiştim. Yani İsmail ve Batuhan'ın birinci çıkması durumunda aday olacak kişiler tamamen farklı olacak. Aynı şekilde gönüllüler takım içinde söyleyebiliriz. Poyraz büyük ihtimal birinci olacak. Biliyorum Aleyna Kalaycıoğlu birinci çıkacak diyenleriniz de var. Tabii o da bir ihtimal ama ben tamamen sosyal medya trendleri ve total S M S'lere bakarak bu yorumu yapıyorum. Aleyna'nın birinci olacağı hafta tüm YouTube kanalları Poyraz birinci olacak derken ben tam yedi saat önce Aleyna Kalaycıoğlu birinci çıkacak demiştim. Bu hafta da yanılacağımı düşünmüyorum. Bu hafta elenecek isim de büyük ihtimal Aleyna Çalışkan olacak. Ama aday olmaları durumunda Melis ve Berkay'ın da çok tehlikesi var. Berkay'ın gitme olasılığı daha yüksek. Ünlülerde Melis, gönüllülerde Berkay'ın aday olması durumunda farklı senaryolar çıkabilir. Her ne kadar Aleyna Çalışkan'dan S M S'leri fazla olsa da Dora faktörünü de unutmamak gerek.
Aleyna Kalaycıoğlu birinci çıkarsa Dora'ya da olacaktır. Dora geçen hafta yüksek S M S aldı ama bu Dora'nın gerçek S M S'i değil. Geçen hafta Survivor tarihinin en yüksek S M S'i toplandı. Dora da nasibini aldı ama bu hafta eski S M S'ine dönecektir. Bir oran verecek olursam bu hafta yüzde altmış Aleyna, geri kalan yüzde kırklık kısımda da İlayda, Dora, Melis ve Berkay'ı bekleyebilirim. Ayrıyetten bugün İsmail Dora tartışması oldu. Sizce bu tartışmalarda kim haklıydı? S M S sıralaması da yine yarın en erken şekilde öğlen saatlerinde sizlerle olacak. Bunun için abone olmayı ve bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hayırlı sahurlar diliyorum. Ha bu arada videoyu da beğenmeden geçmeyin.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.